U S M L E sürecinde mutlaka bilmen gereken kavramlara U S C E ile devam edelim. United States Clinical Experience'ın bir kısaltılışı olan bu terim, Amerika'da doktor olmak isteyen herkesin mutlaka sahip olması gereken klinik tecrübeyi ifade eder. Şöyle ki Amerika Birleşik Devletleri'nde tıp pratiği yapabilmek için sadece sınavlara girmek yeterli olmayıp, asistanlık programları tarafından Amerikan sağlık sistemine hali hazırda hakim tecrübeli adaylar tercih ediliyor. İşte sınavlar haricindeki bu klinik tecrübeyi elde edebilmek için U S C E yapmak ve bu klinik tecrübeye gerçekten sahip olduğumuzun kanıtı niteliğinde bir tavsiye mektubu, yani Letter of Recommendation, kısaca L O R almak gerekiyor. Interview terimi match döneminde asistanlık programı direktörlerinin başvuran adayların C V'lerini incelemeleri ve kendi kriterlerine uygun gördükleri adayları karşılıklı görüşme için davet ettikleri mülakatı ifade eder. Supplemental Offer and Acceptance programının bir kısaltılışı olan S O A P, ana match döneminde eşleşemeyen adayların boş kalan kadrolara başvurabilmeleri için sunulan ikinci bir match şansıdır. U S M L E yolculuğunu daha kolay ve pürüzsüz bir şekilde sürdürebilmeni sağlayacağını umduğum bu terimler umarım faydalı olur. Bunlarla veya sürecin herhangi bir noktasıyla alakalı kafana takılan soruları bizimle paylaşmayı unutma. Yolun şimdiden açık olsun.